Hepinize iyi haftalar çocuklar. Bu hafta matematik dersinden simetri konusunu hep birlikte işleyeceğiz. Simetri bir cismin bir doğruya göre eşit uzaklıktaki görüntüsüdür. Kelebeğin kanatları örneklendirecek olursak, kelebeğin kanatları, çiçek, yaprak ve benzeri modeller üzerinde belli yerlere ayna yerleştirerek veya doğru çizilerek oluşturulan eş parçalara ayna simetrisi veya aynaya göre simetri veya doğruya göre simetri de denir. Burada asıl öğreneceğimiz şey simetrinin bir cismin bir doğruya göre eşit olarak eşit uzaklıktaki görüntüsüdür sevgili öğrenciler. Örnekte görüldüğü gibi bu şekilden yola çıkarak 1 ve 2 nolu bölümlerin simetri doğrusuna olan uzaklıkları birbirine eşit olduğu için bu şekli ikiye katladığımız zaman şeklin her ikisinin de birbirinin üst üste geldiğini görmüş olacağız. Yine yandaki şekilde simetri doğrusundan katlanırsa mavi ve sarı bölgenin tam üst üste geldiği görülecektir. Burada aşağıdaki görsellerde simetrik olmayanların altındaki kutucuğu işaretleyelim dediğimiz zaman bunu size ödev olarak vereceğim. Bu simetrik olmayan görsellerin altını ne yapacağız? Tikleyeceğiz sevgili öğrenciler. Burada çay bardağı, muz, kelebek, vazo ve şekilde gördüğümüz görsel hangisi simetrik değilse onun altını ne yapacağız? Tikleyeceğiz. Bir başka tikleyeceğimiz aynı şekilde burada da simetrik olmayan şekillerin, görsellerin altlarını ne yapmış olacağız? Tiklemiş olacağız. Şimdi burada dikkat ederseniz şekillerin simetriği verilen, şurada gördüğünüz şu görsellerde simetri verilen Görselleri ne yapacağız? Simetrilerini doğrularına göre çizeceğiz. Burada dikkat ederseniz bir görselde ev var. Evin simetrinin bir parçası verilmiş. Bizden diğer parçası isteniyor. Dikkat ettiğimiz zaman şu ortadaki simetri doğrusunun sağında ve solunda kalan parçalar birbirine eş uzaklıkta olduğu için nedir? Simetriyi teşkil etmektedir. Burada da kardan adam simetrisinden yola çıkarak diğer yeri çiziyoruz ve dikkat ettiğimiz zaman simetri doğrusundan ikiye katladığımızda bunlar da birbirinin üst üste geleceği için ne olacak? Simetri oluşturmuş olacaklar. Çam ağacındaki görselden de yola çıkarak gene ne yapıyoruz? Simetri doğrusundan kalan bölümü tamamlayarak simetri oluşturuyoruz. Burada da gördüğünüz gibi kalbin diğer bir parçasını ne yapıyoruz? Doğru çizgisinin sağ tarafına çizerek simetriyi oluşturmuş oluyoruz. Buradaki şekilden de anlaşılacağı gibi yine simetri doğrusunun sağında ve solunda kalan parçalar eşit olduğundan, yani simetri doğrusuna eşit uzaklıkta olduğundan ne yapmış oluyoruz? Simetriyi tamamlamış oluyoruz. Burada da kurdelada ne yapıyoruz? Yine simetri doğrusuna eşit uzaklıkta bir şekil çizerek simetrini tamamlamış oluyoruz. Burada gonca yaprağının bir yarısı durmakta, diğer yarısını da çizerek ne yapıyoruz? Simetrisini oluşturuyoruz. Burada yalnız dikkat edeceğiniz bir şey söz konusu. Bakın kaç tane simetri doğrusundan oluşmakta? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane simetri doğrusundan sağında ve solunda kalan parçalar bir simetri oluşturmakta. Bir son örneğimizde gördüğümüz gibi simetri doğrusunun sağındaki bölümü de tamamlayarak kalemi tamamlamış oluyoruz. Burada ise gördüğümüz, yani şu sol tarafta gördüğümüz olan şekillerin simetriğini çizecek olursak sağ tarafa şu görseli elde etmiş oluyoruz. Bakın dikkat ederseniz burada bu sağ taraftaki yeni çizilen görseli sol tarafla örtüştürecek olursak ne yapmış olacağız? Üst üste geleceği için simetrik birer parça ne yapmış oluyoruz? Elde etmiş oluyoruz.
Buradaki görselde de aynı şekilde sağ tarafa çizdiğimiz görselde diğer görseli ne yapmış oluyoruz? Tamamlamış oluyoruz. Burada simetri, aşağıdaki şekillerin simetri doğrularını çizelim dediğimiz zaman burada simetri doğrularını ne yapmış oluyoruz? Şu şekillerin simetrilerini, doğrularını çizebiliyoruz. Bir de izometrik kağıda çizilen şekillerin yatay simetri doğrularını çizecek olursak, buradaki şeklin yatay simetri doğrusu ne oluyor? Bu oluyor. Üstte ve altta kalan parçaları üst üste getirdiğimiz zaman simetriyi ne yapmış oluyoruz? Elde etmiş oluyoruz. Bu şekilde de aynı. Dikkat edersek yine simetri doğrusunun üstünde ve altında kalan parçalar örtüştürüldüğü zaman ne yapmış oluyoruz? Simetriyi oluşturmuş oluyoruz. Örnekleri çoğaltacak olursak burada da aynı şekilde üst ve alt tarafta kalan parçalar üst üste getirildiği zaman simetri oluşturulmuş oluyor. Devam ediyoruz sevgili öğrenciler. Burada da yine yatay simetrinin üst ve alt kısmında kalan parçalar bize simetrinin oluştuğunu gösteriyor. Bir diğer örneğimiz yatay simetrinin alt ve üst tarafında kalan parçalar ne yapıyor? Bir simetri oluşturuyor. Son olarak bu şeklimizde de yatay simetri doğrularının üstünde ve altında kalan parçalar simetrinin oluşumunu tamamlamış oluyor. Buradaki izometrik kağıtta ise çizili olan şekillerin dikey doğrularını, simetri doğrularını çizecek olursak, şekilde görüldüğü gibi sağda ve solda kalan parçalar birbirinin eşit mesafede olup üst üste getirildiği zaman ne yapmakta? Simetriyi oluşturmakta. Bu örnekte de aynısını göreceğiz sevgili öğrenciler. Burada da dikkat ederseniz sağ ve soldaki parçalarımız simetri doğrularına eşit uzaklıkta olduğundan ne oluyor? Simetriyi oluşturmuş oluyoruz. Burada da aynı şekilde sağda ve solda kalan parçalarımız simetri doğrularına eşit uzaklıkta ve bu da bir simetri oluşturmaktadır. Son olarak da örnekte gördüğümüz gibi yine bu parçayı da eşit iki parçaya bölerek sağdaki ve soldaki Parçaları üst üste getirecek olursak simetriyi oluşturmuş olacağız. Burada bir çalışma kağıdı var. Daha doğrusu ödev var. Bu ödevi de evde siz kendiniz yapacaksınız sevgili öğrenciler. Bu da aynı şekilde. Bu da aynı şekilde sizin yapacağınız ödevler olacaktır. Simetri konusunu daha detaylı bir şekilde izleyeceğiz sevgili öğrenciler. Dikkat edersek iki veya daha çok şey arasında konum, biçim ve belirli bir eksene göre ölçü uygunluğu, bakışık anlamına gelen simetri aslında bize Fransızcadan gelme bir kelimedir. Simetrinin hayatımızdaki yerine gelecek olursak, üzerine mürekkeple anlatılmış bir kağıdı katlar ve tekrar açarsak birbirine eş iki şekil çıkarmış oluruz. Öyle ki kağıdı tekrar aynı yerinden koparsak bu şekiller tamamen birbirine çakışır. Bu yöntemle elde ettiğimiz iki şekle simetrik şekiller, kağıdı katladığımız katlama çizgisine de simetri ekseni diyoruz. Günlük yaşantımızda en azından birkaç kez aynaya bakarız. Aynaya baktığımızda kendimizle aynadaki görüntümüz aynaya göre simetrik olmaktadır. Görüntümüzle kendimizin aynaya uzaklıkları eşittir. Kendi boyumuzla aynadaki boyumuz da eşit olarak görürüz. Sevgili öğrenciler, bunu evde de yapmamız mümkün. Evde böyle bir boy aynası bulabilirsek eğer, aynanın karşısına geçtiğimiz zaman kendinizi boy olarak ve aynaya uzaklık olarak eşit oranda göreceksiniz ve siz ne yapacaksınız? Aynadaki görüntünüz sizin kendi simetriniz olacaktır. Aynada simetri herhangi bir şeklin aynaya yansımasıdır dedik. Dikkat edecek olursak şekilde görüldüğü gibi şurada gördüğünüz şu şekil ne yapmıştır? Aynaya yansımıştır. Şuradaki şekiller aynaya yansımıştır. Şunlar aynaya yansımıştır. Kapı aynaya yansımıştır. Bu da bize neyi gösteriyor? Şeklin aynaya olan uzaklıkları ile şeklin uzaklığı birbirine eşit olduğu için aynada yansımalarını görüyoruz. Bir diğer örnekte görecek olursak, işte şekilde gördüğümüz musluğun aynaya yansımış şeklini görmekteyiz.
Burada da aynı şekilde ne yapıyoruz? Şeklin çizgisiyle beraber iki tarafın simetriye eşit uzaklıkta olduğunu görmekteyiz. Bir de çocuklar zaman zaman berrak sularda bazen o suyun yanına geldiğimizde kendimizi ne yaparız? Suyun üzerinde görürüz. Bu da suda bir cismin yansımasıyla beraber simetri oluşturması olarak karşımıza çıkmakta. Burada örneklendirecek olursak, bakın dikkat ettiğinizde şuradaki şekillerin üzerinde duran martıların suya iz düşümleri bize onların bir simetri olarak görünmesini sağlamakta. Bu şekilde de gördüğümüzde şurada da görünen şeklin sudaki simetrisi şu alt kısımdadır. Ne oluyor? Suda da demek ki sadece aynada değil, suda da simetrik şekilleri elde etmemiz mümkün. Simetri bir nokta veya doğru eksen etrafında 180 derece döndürüldüğü zaman üst üste çakışabilen şekillerdir. Örnekte görüldüğü gibi şu iki daireyi üst üste çakıştırdığımız zaman ne yapmış oluruz? Simetri elde etmiş oluruz. Bir başka simetrik şekiller. Burada daha önce de bahsettiğimizde bir kağıt üzerinde mürekkebi damlatıp katladığımız zaman elde ettiğimiz simetrinin görüntüsüydü bu. Doğada da kelebeklerin her iki tarafı şu ortadaki kısmıyla örtüştürdüğümüz zaman ne yapmış oluyoruz? Simetri elde etmiş oluyoruz. Bir başka simetri şeklimiz, dikkat ederseniz burada da kelebeğin sağındaki ve solundaki parçalar nedir? Simetriye birer örnek. Buradakinde de aynı şekilde simetriye örnek oluyor. Bir başka örneğimiz burada sevgili öğrenciler. Burada da simetriye örnek görebiliyorsunuz. Örnekte görüldüğü gibi simetrinin eksenini düşünecek olursak sağdaki ve soldaki horozlar simetrik şekiller olarak karşımıza çıkmakta. Aradaki çizgi ise simetri ekseni olarak bizim karşımıza ne yapıyor? Geliyor.
Baştan da söylediğimiz gibi önemli bir nokta, simetrik noktaların simetri merkezine olan uzaklıkları her zaman eşittir dedik. Gerçekten uzaklıklara eğer eşit değilse, simetri noktalarının merkezine olan uzaklıkları eşit değilse kesinlikle bir simetri cisimden söz etmemiz mümkün değildir. Bunu hafızamıza lütfen kazıyalım. Çünkü bu bize simetrinin olmazsa olmazını vermektedir çocuklar. Simetrik şekillere geldiğimiz zaman karenin 4 tane simetri ekseni vardır. Gerçekten saydığınız zaman 1, 2, 3 ve 4 köşelerinden ve kenarlarından çizdiğiniz eksenlerle 4 tane eksen olduğunu görüyoruz. Ama çemberin sonsuz miktarda simetri ekseni vardır. Bu şekilde dikkat ederseniz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane gözükse de her noktadan geçen çizgiler simetri ekseni olarak karşımıza çıkabilmekte. Doğruda simetri ise karede, dairede, dikdörtgende doğruların oluşturduğu simetridir. Dairenin sonsuz tane simetri ekseni var olduğunu az önce zaten ben size açıklamıştım. Burada da aynı şekilde ne yapıyoruz? Sonsuz şekilde simetrik elde edebiliyoruz sevgili öğrenciler. Burada ise karenin 4 tane simetri ekseni vardır. Daha önce de söylediğim gibi 1, 2, 3 ve 4 tane ekseninden bahsetmiştik. Dikdörtgende ise 2 tane simetri eksen vardır. Bir, uzun kenarların ikiye bölünmesiyle elde edilen simetri ekseni, iki tane, bir tane de pardon özür dilerim, bir diğeri de kısa kenarların ikiye bölünmesiyle elde edilen simetri ekseni vardır. Burada dikkat ederseniz ikizkenar üçgenin ekseni bir tanedir. Eşkenar üçgenin ise 3 tane ekseni vardır. Çeşitkenar üçgenin ise hiç ekseni olmadığı için, çeşitkenar üçgenden bahsimiz şu: her kenarı farklı uzunlukta olduğundan bunu simetrik bir cisim olarak ne yapamıyoruz? Göremiyoruz sevgili öğrenciler. Sevgili öğrenciler, bu simetri ile ilgili konuların pekiştirilmesi amacıyla size Önümüzdeki hafta, ya bu hafta değil de bir sonraki haftada ödev linkleri de beraber gelecek. Onlarla beraber ne yapacaksınız? Simetri konusunu da pekiştirmiş olacaksınız. Hepinize iyi günler, sağlıklı günler diliyorum. Sizleri çok özlediğimizi her fırsatta dile getiriyorum. Gerçekten bizler için çok değerlisiniz. Sizleri sağlıklı bir şekilde tekrar okulumuzda görmek dileğiyle hoşça kalın.